Herkese merhaba arkadaşlar. İki maç analiz kanalına hoş geldiniz. 30 Ocak Salı günü için sizlere toplamda 5 maç hazırladım. Bu 5 maçı değerlendirirken sizlere iddaa tercihlerimi paylaşıp sistem ve yüksek oranlı kombi kuponlarda yer alabilecek yüksek oranlı önerilerimiz de olacaktır. Ve ayrıca arkadaşlar videomuzda bu 5 maçın içerisinden sizlere bir ideal kombin önerisinde bulunacağım. Katıl gruplarımızdan bahsetmek istiyorum. Kısaca katıl gruplarımızdan bahsedecek olursak ekranda arkadaşlar Yıldız Premium grubumuzu görüyorsunuz. En üst paket grubumuz, gerçekten Ocak ayını müthiş bir seviyede ilerliyorduk ve son haftalarda sadece bocaladık biraz. Yani 4 haftanın 3 haftası firesiz gitmişiz. Sadece bu geçtiğimiz hafta arkadaşlar biraz nazara geldik ve çıkan sonuçlara da bakacak olursak arkadaşlar maçlarda abuk zubuk sonuçlar da çıktığı için biraz takıldık. Pazar gününü müthiş bir şekilde tamamladık arkadaşlar. Yine tek bir kupon paylaştık ve başarılı oldu. Premium'da arkadaşlar günlük bir adet kupon oluyor. Tamamen kumbara usulü yıldız taktiğimizi kullanarak ilerliyoruz. Al çekil modeli yaparak kasa kontrolüyle beraber bu grubumuzda ilerliyoruz arkadaşlar. Günlük bir adet kupon ile bunu da altın çizerek söylemek istiyorum. Çok iyi bir fikstür olduğu zaman 2'ye de çıkıyoruz. Bunu da söylemek istiyorum. Ekranda Yıldız Misli grubumuzu görüyorsunuz. Yine arkadaşlar pazar gününden Yıldız Misli grubumuz için tek bir misli önerimiz vardı arkadaşlar. Yine başarılı oldu. 2000 TL önermiştik. Bu kupondan da güzel bir kar sağladık. Peki Yıldız Misli grubumuzda neler yapıyoruz? Arkadaşlar günlük bir ya da iki misli kuponumuz oluyor. Belirlemiş olduğumuz bakiyeye göre önerdiğimiz miktarı yazıyoruz. Onun dışında yine paylaşımlarımız oluyor arkadaşlar. Yine ekranda göreceksiniz. Ekstra ilave olarak arkadaşlar daha ufak değerlendirmeli kombinler paylaşıyoruz. Ve bu kombinlerde de yine pazar günü arkadaşlar Yıldız Misli grubumuzda da gayet başarılı bir şekilde tamamladığımızı söyleyebilirim. Tamamen söylediğim gibi arkadaşlar gruplarımızda sistemli bir şekilde hareket ediyoruz. Bu sistemli hareket ederken tabii ki de bilimsel buluş icat edip %100 kazanacağız anlamı taşımıyor. Biz kasa kontrolü sağlayarak ek gelir sağlıyoruz arkadaşlar. Amacımız bu ve gruplarımızda da baktığımız zaman gayet başarılı bir performans ortaya koyuyoruz arkadaşlar. Şubat ayına gireceğiz. Bu arada bunu da söylemek istiyorum. Yine premium arkadaşlar sıfırdan başlayacağız. Biliyorsunuz ki bu arada premium'da arkadaşlar 30.000 üzeri net gelirle Ocak ayını tamamlayacağız. Şimdilik 30.000 üzeri. Son işte 3 gün kala da güzel bir kazanç sağlarken 40.000 üzerine çıkabiliriz arkadaşlar. İşte onu zaten söyleyeceğim sizlere arkadaşlar, paylaşacağım.
Dediğim gibi ekranda da zaten yıldız misli paylaşımlarımız. Bunlar ekstra paylaşımlar. Bakın arkadaşlar. Bunlar tamamen ekstra paylaştıklarımız ve müthiş bir gün oldu pazar günü bizim için. Şimdi gelelim basketbola arkadaşlar. NBA ve basketbol grubumuz, biliyorsunuz ki basketbolda YouTube'un bir numaralı kanalı olduğumuzu söyleyebilirim. Yaptığımız başarılara göre, geçmişi referans alarak, kırdığımız rekorlara dayanarak bunları söylüyorum. Ekranda yine müthiş bir oran yakaladık arkadaşlar. NBA'den 4.22 Avrupa'da yaşayan dostlarımız bu orandan yararlandı. Yine yurt içi arkadaşlar 3 orandan yararlanmış oldu. Burada da tamamen sistemli gidiyoruz arkadaşlar. Yine son dönemlerde arkadaşlar uzay modunu açtık. Yani amiyane tabirle söylemek istiyorum. Güzel, başarılı bir basketbol performansıyla devam ediyoruz. Gece NBA oluyor. Gündüz de basketbol fikstüründe iyi maçlar varsa oradan basketbol kombini oluşturuyoruz arkadaşlar. Yine ekranda görmüş olduğunuz gibi dün mesela firesiz kapattık arkadaşlar. Gece dün yine vermiş olduğumuz basketbol kombini başarılı, NBA kombini başarılı oldu. Bunu da söylemek istiyorum. Ekranda da zaten görüyorsunuz. Burada da tamamen belli bir kasaya göre arkadaşlar örnek veriyorum. Diyorum ki 2000 TL kasası olan NBA kombinle 500 TL atsın. Bu şekilde yani bizim ilerleyişimiz bu gruplarımızda tamamen bu şekilde. Öyle işte reklam yapmak için, algı yapmak için 5 atalım, 10 atalım, işte 10 tane canlı maç paylaşımı hepsine 1, 2, 3, 4 vur. Toplasan adam günlük 30-40 bin liralık kupon önerisinde bulunmuş oluyor. Biz böyle değil. Biz tamamen sistemle herkesin oynayabileceği kasa kontrolüyle tamamen beraber hareket ediyoruz. Verdiğimiz oranlarda zaten bu gruplarımızda çok kayda değer olduğunu da ifade edebilirim. Ekranda 2 maç analiz 01 Instagram hesabımı görüyorsunuz. Arkadaşlar bizlere buradan eğer ki katıl butonu görünmeyen arkadaşlarımız olabiliyor. Direkt buradan da ulaşıp katılım sağlayabilirler IBAN yoluyla veya Avrupa'da yaşayan dostlarımız yine aynı şekilde. Onun dışında yaptığımız başarıları veya başarısızlıkları 2 maç analiz 01 Instagram hesabımızdan veya YouTube'un topluluk sekmesinden takip edebilirsiniz. Gelelim arkadaşlar ilk mücadelemize, Nottingham Forest Arsenal mücadelesi. Bu arada arkadaşlar videomuzu yeni izleyen arkadaşlarımız için böyle biz reklam tanıtımı tabii ki de yapacağız. Biz bunu iş olarak yapıyoruz. Burada hayrına veya hobi olarak bu işi yapmıyoruz. Onu söylemek istiyorum. Bizim profesyonelce çalışmak isteyen arkadaşlarımız için katıl grubu tanıtımı yapıyoruz videolarımızda. O yüzden burayı dinlemek istemeyen arkadaşlarımız sarma butonu var. O yüzden böyle bana abuk zubuk mesajlarla gelinmesin. Burada biz de nefes tüketiyoruz, emek veriyoruz, vergi ödüyoruz, giderlerimiz var. Bizler de bu işi tabii ki de reklamını yapacağız. Kimse çalışırken bedavaya mı çalışıyor? Yani o zaman bedavaya çalışsınlar, onu yazan adam da gitsin 13-15 saat bedavaya çalışsın. Böyle Geri düşünce yapılarıyla bizim işimiz yok. Beğenmiyorsan zaten sarma butonu vardır. Sararsın. Bilgi almak isteyen arkadaşlarımız için sadece paylaşıyorum katıl grup bilgisini. Şimdi gelelim arkadaşlar Nottingham Forest Arsenal mücadelesine. Öncelikle şunu söyleyeceğim ki Arsenal geçtiğimiz hafta biliyorsunuz ki lig mücadelesinde gol oldu. Yağdılar. Onlarda kötü gidişatları vardı. Böyle kötü giden büyük takımlar bir yerde patlama yapıyor. Kendi evinde patlamayı da yaptı. 5-0 gibi net bir skorla galip geldiler. Açıkça konuşmak gerekirse ben Nottingham Forest'i çok haftalar öncesinde anlatmıştım ki sizlere. Hatırlayın ki arkadaşlar teknik direktör değişikliği yaşadı. Çok kötü gidiyorlardı ama teknik direktör değişikliğinden sonra gerçekten bir sihirli değnek değer gibi Nottingham Forest'te müthiş bir çıkış gözlemledik ve maçlarını arkadaşlar gol pozisyonu üretme açısından, net gol fırsatlarına girme açısından rahatlıkla maçlarda rahatlıkla gördük bunu ve Nottingham Forest çok tehlikeli bir ekip olduğunu rahatlıkla zaten söyleyebilirim arkadaşlar. Burada temel boyutta arkadaşlar hafta içi fikstürü biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta içi mesela maçlar çok abuk zubuk sonuçlanıyor. Bunların temel boyuttaki sebebini söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar Afrika Kupası'nın olması. Gerçekten Afrika Kupası'na gönderilen oyuncular takımlardaki tamamen oyun anlamlarını bozdu. Garip garip skorlar çıkıyor, garip garip sonuçlar çıkıyor. Bunları rahatlıkla görebiliyorsunuzdur. Şimdi burada biraz iddaa ağzıyla konuşmak istiyorum ki arkadaşlar yine hafta içi fikstürü. Ama ben buradan kesinlikle zaten Arsenal'ın bir puan kaybı yaşayacağını düşünmüyorum. Şimdi öncelikle bu karşılaşmada arkadaşlar tamamen iddaa ağzıyla konuşuyorum ki Arsenal burada bir golünü zaten yazarız kafadan, değil mi? Ben burada arkadaşlar Nottingham Forest'in her ne kadar ofans gücü yüksek seviyede olsa da ikinci bölge kayıplarında ve defans hatalarındaki yapmış olduğu bu son mücadelelerde rahatlıkla gördüğümüz hataları bu maçta da yine sergileyeceklerini düşünüyorum ve Arsenal'ın rahatlıkla bu karşılaşmadan 2 gol bulacağını düşünüyorum. Yani deplasman 1.5 gol üstü. Bence bu karşılaşma için en ideal tercih olması gerektiğini düşünüyorum ama dediğim gibi altını çiziyorum. Bu maç gider böyle 2-2 veya böyle gollü bir beraberlik de çıkabilir diye. Çünkü Nottingham Forest gerçekten karşısında hangi takım olursa olsun arkadaşlar son maçlarında ve son haftalardaki bildiğimiz Nottingham Forest tehlike yaratabilen bir takım. Mesela bakın karşılıklı gol vara 1.74 vermiş yurt içi oranı. Maç saatine kadar düşer çıkar bilmiyorum ama Nottingham Forest'in de bu karşılaşmada bence bir golü var arkadaşlar. Mesela bakın bu oranı alternatif kuponlarınıza karşılıklı gol var olarak da alternatif kuponlarınıza böyle riskli kuponlarınıza yazın, değerlendirin. Tamamen oran aramak adına bunu söylüyorum ama maçın ideali gelme olasılığı en yüksek tercihi Arsenal'ın atacak olduğu 2 goldür. Bence oynanılabilecek ideal bir oranı var.
En iddaa tercihim benim bu yönde olacak. Yüksek orandan da karşılıklı gol var olarak değerlendirmek istiyorum. Dediğim gibi 1.74 veriyor. Yurt içi Avrupa'dan izleyen dostlarımız da nereden baksanız 2 oranı buluyor tek başına. Karşılıklı gol varı da sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Luton Town Brighton mücadelesi. Şimdi bu iki mücadeleyi değerlendirecek olursak, özür diliyorum ki arkadaşlar doğru cümle, bu iki takımı değerlendirecek olursak öncelikle ev sahibiyle başlamak istiyorum ki onlar da son iki mücadeledir. Her ne kadar çıkıştaymış gibi görünseler de defans problemleri maçtan maça zaten rahatlıkla görebiliyoruz. Luton Town'a arkadaşlar şöyle bir istatistik vermek istiyorum ki sizlere. Son 6 mücadelenin 5'inde arkadaşlar kalesini gole kapatamamışlar. Biraz daha böyle farklı bir istatistiğe gitmek istiyorum arkadaşlar. Luton Town, bakın Luton Town yenilmiş oldukları son 4 mücadelede arkadaşlar toplamda kalelerinde 12 gol görmüşler. Bakın karşılarında da kim var? Brighton var. Gol ve gol üretme konusunda sıkıntı yaşamayan bir ekip arkadaşlar. Yenmiş oldukları, kazanmış oldukları maçları genel boyutta hep bir gol ve üzeri atmışlar. Hatta şöyle bir yine istatistik vermek istiyorum ki sizlere Brighton için arkadaşlar. Son 3 maçta 13 gol bulmuşlar. Zaten burada Brighton'ın ofans kalitesinin ve maçlarda gol üretme kapasitesinin ne kadar yüksek olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Ve böyle de karşılarında bir Luton Town varken arkadaşlar burada zaten Brighton'ın gollerinin kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Ve ayrıca ev sahibi arkadaşlar yine birçok ismini bakın yine Afrika Kupası'na göndermiş. Bunlar zaten takım için bir düşüş modu olacağını düşünüyorum. Hele ki defans zafiyeti de bu kadar yüksek seviyedeyken burada ben Brighton'ı rahatlıkla bulacak oldukları pozisyonları değerlendireceğini ve yine maçı kazanacaklarını düşünüyorum. Ben burada öncelikle en iddaa tercihim arkadaşlar deplasman 1.5 gol üstü. Bakın deplasman 1.5 gol üstü ideal kuponlara bence yazılır. Böyle bir istatistiği olan bir ekip varken ben bunu değerlendirmek istedim. Aklınıza yatıyorsa Brighton'ın atacak olduğu 2 gol de 1.5 gol üstü şeklinde değerlendirebilirsiniz. Onun dışında sistem kuponlarımız için de bu karşılaşmayı arkadaşlar 4-5 gol şeklinde sistem kuponlarınıza tamamen yüksek oran arayan arkadaşlarımız sistem kuponlarına, riskli kuponlarına 4-5 gol şeklinde yazabilir. İddaa tercihimizi zaten söyledik. Leicester City Swansea mücadelesiyle devam edelim. İngiltere Championships mücadelesi ve Leicester City'yi gerçekten çok seviyorum. Ben Leicester City mücadelelerini genel boyutta da değerlendiriyorum hem de katıl gruplarımızda ve çok da başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Burada tamamen oran arayacağız arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim ki ben ev sahibinden bu kadro yapısına, bu oyun anlamına bakacak olursak rahatlıkla bakın rahatlıkla 2 golü olduğunu ifade edebilirim. Mesela Avrupa'da yaşayan dostlarımız evin 2 golünü değerlendirsin. Yani ev 1.5 gol üstünü değerlendirsin.
Yurt içinde bayağı bir düşük oranı var ama Avrupa'da yaşayan arkadaşlarımız bu oranı ideal kuponlarınıza bu şekilde yazabilirsiniz. Ben öncelikle ne yapacağız burada? Oran arayacağız arkadaşlar. Maç sonu 1'e zaten bir şey vermiyor. Leicester City'nin 2 golüne de bir şey vermiyor. Ben Leicester City galibiyeti zaten bekliyorum. En az da 2 gol bulacaklarını, üzerine de çıkacaklarını düşünüyorum açıkçası. Burada Leicester City kazanır ve 1.5 gol üstü benim bu karşılaşma için en ideal tercihim olacaktır. Sistem kuponlarınıza yine arkadaşlar 4-5 gol şeklinde yazabilirsiniz. Gelelim bir diğer mücadelemize, Crystal Palace Sheffield United mücadelesi. Normalde bu mücadeleyi koymayacaktım. Çünkü riskli bir mücadele. İki takımın da performans açısından düşüşlerine ve oyun kalitelerindeki düşüşlüğe de bakacak olursak değerlendirmesi ve tahmini zor bir karşılaşma. Kağıt üzerinde öncelikle evet maç sonu bir duruyor. Tamamen iddaa ağzıyla konuşuyorum burada arkadaşlar. Crystal Palace kendi evinde oynuyor. Sheffield'ın zaten elindeki mevcut kadroya bakacak olursak ligden düşme adaylarından bir tanesi olacağını rahatlıkla zaten görebiliyoruz. Ama öncelikle şunu söyleyeceğim. Böyle maçlarda patlayabiliyor arkadaşlar. Mesela maç sonu 1'e çok yazılacaktır. Ben de öyle düşünüyorum. Bakın maç sonu 1 yazmak isteyen yazsın. Ben biraz daha böyle farklı bir yerden gitmek istiyorum arkadaşlar bu karşılaşma için. 2-3 gol bandına yöneleceğim. Mesela güzel bir oranı var. Bu mesela bakın ana kuponlarınıza, ideal kuponlarınıza girmez. Maç sonu 1 dediğim gibi bakın kağıt üzerinde gelme olasılığı bakımından en yüksek derecede gelme olasılığına sahip. Ama böyle maçlar mesela ben atlamalık maç olarak görüyorum fikstürde. Genelde insanlar maç ararken bu maçları genel boyutta hep yazıyor. İki kötü giden takımı da bu dengeyi gidip maç sonu 1 yazılmaz. Gider burada bir Şefi sürpriz de yapabilir benim gözümde. Ama ben bu karşılaşma için maç sonu 1 değil de oynamak isteyen oynasın ama ana kuponlara bence maç sonu 1 kesinlikle yazmayın. Bunu alternatif kuponlara maç sonu 1 olarak yazılır. Ben burada 2-3 gol bandına yönelmek istiyorum arkadaşlar. En ideal tercihim 2-3 gol olacaktır. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Aston Villa Newcastle mücadelesiyle devam edelim. Öncelikle arkadaşlar Aston Villa Newcastle mücadelesine geçmeden önce sizlere videomuzun ideal kombin önerisini ve yüksek oranlı kombin önerisini paylaşmak istiyorum. İlk olarak ideal kombinimiz, video ideal kombinimiz Arsenal deplasman 1.5 gol üstü, yani Nottingham Forest Arsenal mücadelesi dep 1.5 gol üstü. Luton Town Brighton mücadelesi dep 1.5 gol üstü. Bu bizim ideal kuponumuz arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarımız bir tık daha ben riske girip biraz daha oranı arttırmak istiyorum diyen arkadaşlarımız Leicester City kazanır ve 1.5 gol üstü olur şeklinde değerlendirebilir ama bu iki mücadele bence temiz bir ideal kombin olduğunu ifade edebilirim. Avrupa'dan yaşayan dostlarımız zaten direkt bunu iki maç olarak şeklinde değerlendirebilir. Onun dışında arkadaşlar Leicester City'yi isteyen arkadaşımız, oran yükseltmek isteyen arkadaşlarımız kombinle yazabilir. Yüksek oranlı kombinim de şu şekilde olacak arkadaşlar. Luton Town Brighton mücadelesi 4-5 gol.
Leicester City Swansea mücadelesi 4-5 gol şeklinde. Bu da bizim yüksek oranlı kombin önerimiz. İsteyen arkadaşlarımız burayı da sadeleştirebilir. 3.5 gol üstü şeklinde iki mücadeleyi de yüksek oranlı kombin olarak değerlendirebilir. Aston Villa Newcastle'dan devam edelim. İki tane açıkçası formsuz olan ekibin karşılaşması diyebilirim. Aston Villa son 4 mücadeledir berabere kalıyor. Newcastle'da arkadaşlar eksikler can yakıyor diyebiliriz. Ya bunlardan neden bahsediyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bu iki takım da birbirine dengi takımlar. Yani taraf açısından bence değerlendirmeyin. Goller açısından ben de zaten ideal tercihimi goller yönünden değerlendirmek istiyorum ama bakın büyük bir parantez açıyorum. Aston Villa arkadaşlar, bakın burası çok önemli. Aston Villa kendi evinde oynamış olduğu son 4 mücadelede, bakın kendi evinde oynamış olduğu son 4 mücadelesinde ilk yarıdan, bakın ilk yarıdan hep gol bulmuş arkadaşlar. Mesela bunu bir istatistiksel olarak da değerlendirebilirsiniz kuponlarınıza. Böyle bir istatistiksel bilgiyi paylaşmak istedim. Mesela bakın bunu alternatif kuponlarımıza yazalım. İlk yarı Aston Villa'nın atacak olduğu bir gol. Bunu alternatif kuponlarımıza yazalım ve maçın beklentisi zaten ofansı yüksek olan iki takımın karşılaşması varken, ama tabii ki de bu karşılaşma bazen böyle biliyorsunuz ki iyi ofans gücüne sahip takımlar bazen 0-0, 1-0'a bağlayabiliyor. Öncelikle ben burada yine gol vara bulaşmayacağım. Birçok kişi zaten bu maça bakınca atlayacak. Gol var, karşılıklı gol var. Gelir mi? Tabii ki de gelir. Ama ben biraz iddaa psikolojisiyle ilerleyeceğim. Az önceki ifade etmiş olduğum gibi arkadaşlar son 4 mücadelesinde evinde oynamış olduğu Aston Villa ilk yarıdan hep gol bulmuş. Yine böyle bir istatistiksel bilgiyi verdim sizlere. Bunu alternatif kuponlarımızda Aston Villa'nın ilk yarı atacak olduğu bir golü değerlendirelim. Onun dışında ben burada Aston Villa herhangi bir yarıyı kazanır tercihini değerlendiririm. Yani bu karşılaşma için benim en ideal tercihim bu olacaktır. Birçok kişi karşılıklı gol var yazar. Kamuoyunun beklentisi, herkesin oynama biçimi genel boyutta karşılıklı gol var olacaktır bu karşılaşmaya ama tuzak maçı olur. Gider 1-0 2-0 ayarında biter. O yüzden ben herhangi bir yarıyı arkadaşlar Aston Villa kazanır. En ideal tercihim olacaktır. Videomuzu da sonlandırmak istiyorum. Herkese bol şans diliyorum. Beğeni atmayı unutmayalım. Kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.